Herkese yeni bir günden selam arkadaşlar. Selimiye'den, Marmaris'ten biz bu sabah on bir gibi çıkış yaptık.
Tamam.
Şimdi yoldayız.
Az hasarlı. O biraz problem işte biliyorsun, sadece Akbank ile Garanti kredi veriyor.
Fethiye, Kaş, Alanya bölgesine geçiyoruz. İki günümüz de burada var. Sonrasında Yayla ve Adana olacak planımız. Şimdilik şu an Antalya için ücretli geçiş var.
Şimdi onun cephe ne?
Buradan geçiyoruz şu an.
Ne kadar? Bir daha söyle cepheyi. Ben bir şey. Güney, kuzey, batı. Her kaç iki daire mi?
Geçişte ödemeler nakit on beş T L'ymiş.
İki Tamam. Kolay gelsin.
Ücretsiz geçiş diyordu. Biz o yola girdik.
Ee, baba şimdi içerisinde dörtlü varsa bir de az hasarlıysa ortalama yani şu anda satılacağı rakamlar bin yedi yüz elli dolaylarında.
Hani yolumuz biraz uzasın ama ücret ödemeyelim demiştik ama o yolu kapamışlar. Tek ücretliye bağlanmış. Biz de ücretsizden ücretliye bağlandık.
Alacak adam da içine dört yüz beş yüz para harcayacak.
Şimdi on beş T L ödedik ve Antalya'ya doğru yeni yoldan devam ediyoruz.
iki küsüre gelecek az hasarlı. Bir de bunun korku şeyi var işte depremden dolayı biliyorsun. Az hasarlı insanlar fazla yana.
Girdik.
Tabi full olsa.
Tünel mi?
Şimdi ben bin yedi yüz elli niye diyorum? Şu anda dört yüz dört yüz elli bin gidiyor.
Seviyor musun sen tünelleri? Ha?
Komple full yaptırma.
Tünel?
Şimdi bu adam beş yüz verdi, iki iki yüz elliye mal olacak.
<laughs> Karanlık değil mi bura?
E şimdi hasarlı ile hasarsız arasında da dört yüz beş yüz lira oynuyor zaten şu anda, doğru mu?
Ha? Aslan. <laughs> Aslan.
Tünele girdim bir saniye.
Tüneldeyim, çekmiyor diyor aşkım. <laughs>
<laughs>
Hey aslan.
Dur ortak, tüneldeyim.
Ay arkadaşlar, taze incir çıkmış. Uğur şimdi durduk yolda. Antalya yolu. Uğur şimdi bana alıyor iki üç tane, canım çekti hemen. Sürekli bir şeyler çekiyor canım. İncirin yazısını gördüğüm anda incir çekti. Hemen dedim al. <laughs> İndi zavallı kocam ya. Ne desem yapıyor ya, canımın içi. Çok seviyorum. İncirlerim geldi. Çok güzel, şuna bakın. Sağ ol kocacığım.
Afiyet olsun.
Uf. Hmm. Uğur bal gibi. Hmm, süper.
Müthiş. Biz de hemen hazırlandık. Aşağı iniyoruz. Ben bitmiş bir vaziyetteyim. Anlatamam. Açlıktan bayıldım, bayılacağım şimdi. Çok az kaldı bayılmama. Uf. Bir de çok sıcak. Karnım şişti saat beşte diyorum ama gerçekten inanmayanlar vardır belki. Göbeğimi zoomlasana aşkım. Göbeğime bak. Kocaman. Az önce şeyde magazinde Ezgi Mola'nın göbeğini gördüm. altı aylıkmış. Benimki üç aylık ama aynı büyüklüğü. <laughs> Karnım çok büyüdü ya. Niye böyle oldu arkadaşlar? Yani ikiz bebek falan da değil. Tek ama gene de kocaman oldu. Çok yoruldum, artık gidip uyumam lazım. Gel. Koş koş koş. Odaya geldik arkadaşlar. Şimdi biraz dinleniyorum. Buraya tam klima vuruyor. Buraya oturdum. Çünkü çok acıktım yine öğlen sıcağıyla beraber. Uğur size birazcık odamızı göstersin. Bir de balkondan manzaramızı göstersin. Gerçekten oteli çok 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 beğendik. Fiyatının çok üstünde dediğim gibi. Kesinlikle bu bölgede tatil düşünenler kaçırmasınlar ve kesinlikle burayı tercih etsinler. Uğur azıcık gezdirir misin aşkım odamızı şöyle?
Odamızda çıkış haliyle biraz dağınık olabilir.
<laughs> Evet. Duş aldık çünkü yeni. Burası bohem tarzda döşenmiş. Böyle çok tatlı bir oda. Banyoyu da göster hayatım. Şampuanlar falan çok kaliteli, çok güzel. Banyo dizaynı çok güzel, çok kullanışlı. Odanın büyüklüğü çok güzel. Şurada bir mutfak köşesi var. Mini buzdolabı var. Üstte raf var rahat edebilmek için, eşya koyabilmek için. Hemen şurada kasa da var.
Kasa da var.
Evet, şurada giysi dolabı var, sürgülü. Efendim anneciğim. Evet, burayı da göstersin değil mi baba? Burayı da göstersin. Evet, orada da su var, iskele var. Manzaramız da böyle. Çok güzel bir otel gerçekten. Bugün biraz rüzgarlı ama hava sıcak. Gayet beğendik. Biz çok memnun kaldık. Aslan çok sevdi değil mi anneciğim? Evet. Yola çıktık. Yolda da vakit kaybetmeyelim dedim Uğur'a. Ve çok acıkmıştım. Şöyle steakhouse aldık hemen yolumuzun üstünden. Arabaya <laughs> Uğur aldı getirdi. Yiyoruz gidiyoruz değil mi anneciğim artık? Artık evimize gidiyoruz. <laughs> Yoldayız.
<laughs> Ne yiyorsun? Hamburger. Ay, Aslan bir yarım saat ağıdın ardından uyudu ama çok zor uyudu. Çok aşırı zor uyudu. Beni de tüketti. Ben o ağlarken dişlerimi sıktım. O kadar sinirlendim, gerildim. Ve tükendim yani o ağlarken. Şimdi o uyudu. Ben biraz ağladım. Kendime geldim. Şimdi bir petrolde durduk. Elimi yüzümü yıkayacağım. Çok fenayım ya. Çok çok fenayım yani şu an sinirden. Bugün şanssız günüm herhalde. İndim ama sular kesikmiş. Lavabo kapalıydı. Aşkım, başka bir petrol bulmamız lazım. Şimdi bir Shell vardı. Durduk. Ben elimi yüzümü yıkadım. Biraz sakinleştim. Uğur lavaboya gitti. Aslan uyumaya devam ediyor. Uğur ona mama yapacak. Uyanınca isterse diye. Böyle devam ediyoruz. Anamur'a geldik. Çok az bir yolumuz kaldı. Ee, Uğur bir arkadaşıyla görüşecek Mersin'de. Ee, asker arkadaşıyla onu uğrayacağız bir. Hediyesi varmış bize. Onu alacağız. Sonra da yaylaya geçeceğiz Allah izin verirse. Ama felaket sıcak. Felaket. Benim gibi yaşayan var mı bilmiyorum içinizde. Muhakkak vardır yani bu iki yaş sendromu. Özellikle bu tatilde bizim içimizden geçti diyebilirim. Her istediğini ağlayarak yaptırma olayı, işte her şeye ağlama, kendini yerlere atma, suyu görünce direkt koşması, denizi görünce koşması, havuza direkt girmeye çalışması, hiçbir şeyden korkmaması. Ee, mesela burada turistlerin bebekleriyle mesela oyun oynamak istiyor. Onlar da biraz yabani, e, hırçın davranıyorlar. Onlar hırçın davranınca aslan da hırçın davranıyor falan. Bu tatilde gerçekten çok yorulduk. Yani inanılmaz yorulduk. Ne kural kaldı ne bir şey kaldı. Hiç laf anlamıyor. Hayırdan anlamıyor. No'dan anlamıyor. Yapma, dur, otur, hiçbir şeyden anlamıyor. Uğur da çok yoruldu. Gerçekten inanılmaz yoruldum diyor o da. Ben de inanılmaz yoruldum.
Ee, umarım eve döndüğümüzde tekrar düzenimizi sağlayabiliriz. Çünkü bu şekilde ilerlememiz mümkün değil. Hatta Uğur'a diyorum ki iki gündür bir e, doktora gidelim, bir pedagoga gidelim, bir görünelim. Hani Aslan'ın bu hırçın davranışları, hiç laf dinlememesi, hiç otoritemizin kalmaması. Hani bununla ilgili bize bir yol göstersin, bir fikir alalım, ne yapacağız? Çünkü ben hani bu saatten sonra nasıl ilerleyeceğimi inanın bilmiyorum. Çünkü ne evet ne hayır hiçbiri geçerli değil. Gerçekten e, nasıl olacak bilmiyorum. Okula falan başladığında nasıl yapacağız? Bunu düşünüyorum. Hani acaba kalabalığa çok girdik çıktık bu defa. Bu mu çok etkiledi? Bilmiyorum ki yani neyin bu kadar tetiklediğini. Şu an hala burada yatıyor ama içini çekiyor. Gerçekten içini çekerek yatıyor. Duyuyorsunuzdur belki. <laughs> Yapıyor böyle. O ağlıyor, ben ağlıyorum. O üzülüyor, ben üzülüyorum. Bilmiyorum. Yani Terrible two gerçekten inanılmaz felaket iki, korkunç iki. İki yaş bizim içimizden deldi geçti yani. Hani öyle böyle sendrom değil, dibini gördük sendromun. Aslan bize her şeyini yaşattı bu sendromu. Bazılarıyla konuştuk işte tatilde. Biz hiç yaşamadık diyenler falan var. Yani hani çocuğu gelmiş üç dört yaşına, biz hiç iki yaş sendromu yaşamadık diyor. Acaba ileride mi yaşayacaklar? Biz mi zamanında yaşadık? Onların yaşamaması mı anormal? Bizimki mi çok anormal? Bilemiyorum ya. Çocuğa göre de değişiyor olabilir. Ama yani normalde mutlu bir ortamımız var. Anne baba ilişkisi iyi. Bizim onunla ilişkilerimiz çok iyi, çok sağlam ama niye böyle oluyor bilmiyorum. Yani tanıyamıyorum Aslan'ı. Her gün değişik bir davranış sergiliyor. Her gün bir kat daha böyle hırçınlaşıyor falan. Bilemiyorum o yüzden nasıl yapacağız, nasıl ilerleyeceğiz. Umarım tatil de bitti. Döndüğümüzde bunu çözebiliriz umuyorum. Eve gittiğimizde tekrar düzenimi kurabilirim. Umarım tekrar kurallarım, ya kural da demeyeyim de hani belirli bir çerçeve diyelim. O kural koymayı da sevmiyorum zaten, çok koymuyorum ama belirli bir noktası, bir duru olması lazım ya hani. O noktayı tekrar oturtmak istiyorum. Çünkü ben kendim de çok yıpranıyorum. Uğur'la konuşuyoruz, yol boyu gelirken konuştuk. Diyorum ki hani beş yılda yaşayacağım stresi bu iki yılda gerçekten yaşadım ve yaşlandım. Çok zorlanıyorum. İnanılmaz zorlanıyorum. Bir de hamileyim diye mi bilmiyorum. Aşırı bir duygusallık var. Sürekli ağlıyorum, sürekli ağlıyorum. Bilmiyorum. Umarım her şey düzelir. Her şey yoluna girer. Anne olanlar beni anlıyorlardır. Kesin yani kesin e, izleyen arkadaşlarım ya da burada beni yeni takip eden, vlogdan beni keşfeden takipçilerim İzleyenler beni kesin evet ya bu bizde de oldu, biz de yaşadık falan diyorsunuzdur eminim. Beni deldi geçti arkadaşlar. Gerçekten çok çok yoruldum. Hamilelikten mi böyle çok etkileniyorum ben de bilmiyorum ama psikolojim bitik durumda. Aşırı derecede etkileniyorum ve sürekli ağlıyorum. Ağlamayı da aslan uyuduğunda falan yapıyorum. Onun yanında ağlamamaya çalışıyorum. Kendimi sıkıyorum, sıkıyorum, sıkıyorum. Dişlerimi sıkıyorum artık hani o derece. Ondan sonra da başım falan ağrıyor işte. Hamilelikte ilaç da içemiyorum. Böyle gergin, stresli geçiyor. Neyse ki tatilimiz güzel geçti. Çok sorun yaşamadık Aslan'ın bu huzursuzlukları dışında. Biz hiçbir sıkıntı yaşamadık anne baba olarak ama o işte bizi biraz yordu. Bitti artık, dönüyoruz bakalım evimize geçince. Her şey umarım düzelir. Teşekkürler aşkım. Öyle. <laughs> Kocam da bana dondurmayla su aldı. Gidebiliriz. Güzel mi?
Güzel hayatım. Ama bu iki lezzeti nasıl düşünmüşler merak ettim.
Hindistan cevizi ve mango değil mi? Yeni çıkmış.
Hmm.
Uğur onu deniyor. Ben de her zamanki gibi karadutlu. Ekran çok parlıyor ya. O kadar çok ışık var ki şu an. <laughs> Arabanın içi bembeyaz.